Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efee. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız ilk bölümümüzü çekmiştik. İlk bölümümüzde bir başlangıç yaptık. Bir ev inşa ettik. Şöyle arkamızda kulübe gibi. Güzel bir evimiz. Video dışında şu varile çalışma masasının yerini değiştirdim. Şu basınç plakasını zaten videoda koymuştuk. Dediğim gibi buranın doğallığını fazla bozmadan böyle bir düzenleme yaptım. Belki buraya fazla e, bozacak yaratık gelmeyeceği için bir tarla ekebilirim başlangıç için. E, video dışında çok ufak şeyler yaptım. Hani birazcık taş topladım. E, kazma yaptım, meşale yaptım, o kadar. Hani madene hazırlık için. Burayı bir düzledim. Şuraya hafiften ufak bir giriş yaptım. E, bugün geçen videoda da söylediğim gibi maden yapacağız. E, umarım bir önceki videomu beğenmişsinizdir. Hani başlangıç olduğu için biraz amatörce davranmış olabilirim. E, videoyu düzenlerken de bazı yerleri kestim. Kestiğim belli olmamış. Bazen kafa karışıklığına da yol açmış olabilir. Bunun için sizlere kusura bakmayın. Yeni yeni öğreniyorum bu video düzenleme işlerini. Ama olsun, bakalım. İkinci bölümle devam ediyoruz. Dediğim gibi madene girişmeyi düşünüyordum. Şerit madencilik yoluyla aşağılara doğru ineceğim. Ee, inişimizi şimdiden gerçekleştirelim. Hatta şöyle kazmamızın canı fazla gitmemesi açısından şimdilik sadece bu kısmı kazacağım. Sonrasında hani video dışında falan bu kısımları da kazarım diye düşünüyorum. Başlangıç için videoyu fazla uzun tutmayalım. Çünkü geçen video elli dakikaya yakın sürmüştü. Hani, e, gereksiz uzun yerleri kesmeme rağmen otuz beş dakikalık bir video oldu. Yani bence yine fazla. Ama hani hem bir araştırma başlangıç oldu hem de evi de yaptık. O nedenle biraz uzun sürmüştür. Bence bu bölüm birazcık daha az sürebilir. Hani benim için sorun yok. Ben bir saat, bir buçuk saat de çekerim ama hiçbir izleyici hani bir buçuk saatlik, iki saatlik videoyu pek seveceğini, izleyeceğini zannetmiyorum. Hani sıkılmadan, aralıksız bir şekilde. Yani zor, çok zor. O nedenle videoları kısa tutmak birazcık daha avantajlı olabilir her açıdan. Gerek izleyici açısından, gerek videoyu çeken açısından. Şöyle yapalım da uğraşmayalım hepsini kırmakla. Tamam. Şöyle yolumuza devam edebiliriz. Bu arada, e, on beş on altıncı katmanlarda kömür, demir en çok bulunan katmanlar. Öncelikle hani kömür ve demir bulayım ki, e, çünkü demirimiz dahi olmadan en aşağılara doğru inmek biraz mantıksız bir hareket olabilir. O yüzden şimdilik, e, on beşinci katmana inmeyi planlıyorum. Sonrasında da demir buldukça, birazcık daha geliştikçe daha da aşağılara inebiliriz. Şöyle bakalım. Kazmaya devam ediyoruz. Ve evet arkadaşlar, geldim. Ee, yüksek ihtimalle siz buraya kadar geldiğim kısmı fazla görmeyeceksiniz. Çünkü sıkılmayın diye kesmiş olacağım oraları. on beşinci katmana geldik. Bir tane de kazmamızı kırdık. Çok güzel. Ee, geçenki videoda hani uzun işlerin bir kısmını, hani uzun olan işlerin kesip, ee, kestim hani kısa olsun diye. Fakat hani kestiğim iş belli olmamış, kafa karışıklığına yol açmış olabileceğini düşünüyorum ben. Hani benim en azından bir izleyici olsam kafam karışırdı diye düşünüyorum. Hani kafa karıştırabilecek bir video olmuş. Bu yüzden hani, e, bu tarz kesmeyi öngördüğüm yerlerde büyük ihtimal yolu yapacağım. Hani yol tarzı. Ondan sonra keseceğim zaman sizlere evet arkadaşlar böyle böyle diyeceğim diye tahmin ediyorum. Çünkü yoksa öteki türlü kestiğimi pek anlayamıyorsunuz ama bu şekilde kestiğim birazcık daha anlaşılır oluyor. Kömür bulduk, çok güzel. Kömürleri toplayalım çünkü kömür lazım olacak. Bütün kömürlerimi meşaleye çevirdim. Ona rağmen otuz iki kömür çıktı. Ve Optifine modunda da olduğumuz için, e, buraya doğru inerken etrafı aydınlatmayı unuttum. Hani yaratıklar doğabilir. Giderken aydınlatacağım ama ışıklandıracağım. Oh, kömürün arkasında demir de bulduk. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, mikrofonumda, mikrofonumda değil, hoparlörümde biraz cızırtı oluyor. Bu da videoda, e, arka planda kötü bir ses sebebiyet veriyor. Bir de kulaklık, e, benim mikrofonum olmadığı için kulaklığın mikrofonundan faydalanıyorum. Beni idare ediyor şu anlık ama, e, onda da takmak benim çok sıktığı için, takmak istemediğim için hani kendime yakınlaştırıyorum, e, koyup o şekilde konuşuyorum. O yüzden sesim birazcık daha az gelmiş. Şimdi birazcık daha yaklaştım, yine takmadım ama baktım sesim her türlü az geliyorsa artık video için büyük ihtimal kulaklığı takacağım. Bu arada yani bayağı demir ve kömür bulduk yani şu başlangıç için bence gayet on iki tane demir, yirmi iki tane de kömür bulduk. Bence güzel. Şimdi yolumuza devam edelim. Birazcık daha bulalım ki en azından bir kalkandır, kazmadır. En azından bir demir aletlere geçiş yapalım, değil mi?
Boğuk gurur diyor. Tamam. Bakırı mecburi alacağım. Bakırı sadece dürbün yaparken kullandım şu oyuna, oyunda. Yine suya çıktık. Boğuk hemen burada mı? Evet, burayı da neyse kapatacağız. Şuradan dönsek su çıkar mı? Yok, çıkmadı ama yok, birazcık daha devam edebiliriz bu kısma. Bir bakınabiliriz en azından. Çünkü okyanus gibi bir yerin altına çıktık ve boğuklar, hani parlayan mürekkep balıkları falan bayağı mevcut orada. Orayı da pek kullanabileceğimizi zannetmiyorum. Böyle bakalım, kazıyoruz ama yana doğru bir yere kadar. Ben arkadaşlar şöyle geri dön- döneceğim. Şuraya bir on beşinci kattayız ya. Şu en azından bir etrafı açmak istiyorum. Etrafı açıp e, burada şerit madenciliği yapmak istiyorum. En azından kömürün, demirin yeri burası olsun. Sonra elmasın çıkabileceği katmanlara indiğimizde de oraları da düzenleriz. Şimdilik ben burayı bir açmak istiyorum ki rahat rahat kazı işlemlerimizi gerçekleştirebilelim. Bizim için de daha güzel olur. Şöyle kazalım. Şuraya da bir meşale atalım şu şekilde. Tam yukarıya da akşam mı olmuş bakalım. Akşam olmuş gibi duruyor ama. E, buradan bir kazı işlemi başlatalım. Aha, direkt başladığım anda kömür buldum. Çok hoş. Ne kadar kömür o kadar iyi şu anlık. Gerçi bir süre sonra otomatik fırın sistemleriyle e, ya da ne bileyim lav kovalarıyla da ısıtmamız gereken şeyleri ısıtabiliriz zaten de. Ama şu anlık bizi idare edecek kadar kömür bulmak güzel olur bizim açımızdan. Birazcık da demir bulursak arkalarında ya da birazcık daha ilerlediğimizde daha güzel olur. Evet arkadaşlar, topladık kömürlerimizi. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Şu şekilde ilerleyelim bakalım. Hoppala. Au. Yine F üç B yapmak durumundayım. Yok, F üç A düzeltiyorum. Tamam. Altta bayağı bir şeyler var gibi duruyor ama aşağısı pek inmek isteyeceğim bir yer gibi durmuyor açıkçası. Ben bu tarz madenleri hiç bilmiyorum. Genel olarak derin kayrak taşlarının olduğu kısımlarda madencilik yaptım ben. Ee, oynadığımda. Buraları hiç keşfetmedim. Bize de bir değişiklik, deneyim olacak ama yani güzel gibi durduğunu söyleyemem.
Şuraya koy. Evet. Bakalım. Kömür çıktı yine, çok güzel. Umarım arkasında da demir çıkar. Evet arkadaşlar, bu kömürleri de topladık. Bir kazma daha kırdık. Şöyle devam edelim. Şuralardan da geleceğimiz için şerit yolda en azından şu şekilde bir kapatmak istiyorum. Ki buradan yolumuza devam edelim. Kömür güzel çıkıyor ee, ama birazcık daha demir çıkarsa güzel olabilir bizim açımızdan. En azından şöyle bir beş on tane daha çıksa aletlerimizi rahatça yapabiliriz. Kalkan da yaparım. Bence gayet güzel olur. Zaten on tane demire aletler ve kalkanı yapabiliyorsunuz. Yani şu an bütün aletleri yapabiliyorum. Üzerine bir tane de demirim artıyor. Ama en azından bir kova yapsak yüksekten düştüğümüz zaman hani ya da ee, tarla için bir kova yapacak kadar şu aşamada yeterli. Sonrasında zaten demir aletlere geçtikten sonra demir bulmak daha da kolaylaşacak. Oradan topladığımız demirlerle de örs, hani set yaparız. Ama şu an sadece bomboş kırık taşı kırıp duruyoruz. Bayağı steklerce birikti kırık taş. Yeni tarif kitabı açıldı. Diorit. Bunu ilk kez mi toplamışız? Bu arada görünüm durumunu hala çözemedim. Hala bu karakterimizle oynuyoruz. Hani neden böyle? Biliyorsanız, bir bilginiz varsa bana iletirseniz sevinirim açıkçası. Hani ben video çekmeye başlamadan önce normal günlük hayatımda hep bunu kullanıyordum. Video çekeceğim zaman bir anda ne olduysa bana böyle bir karakter verildi. Bu arada hem kömür hem de demir bulduk. Çok iyi oldu. Şöyle hepsini toparlayalım. Oo! Damar gibi böyle resmen arkasından bayağı bir çıktı. Altında da çıktı. Çok hoş, çok hoş. Biz buradan bayağı dömür, <laughs> dömür, demir ve kömür kasabildik. Seviyemiz de dokuza yaklaştı. Hatta büyük ihtimal dokuz oldu bile. Ben cümlemi bitirene kadar. Bir kazma daha kırdık. Geriye bir kazmamız kaldı. Onunla da bu kömürleri alıp ayrılmak istiyorum. O zaman hemen toparlayıp geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, topladım. Kömürleri de, buradaki kömürleri. Geldiğimizde devam ederiz yola. Şuraya bir tane atabiliriz. Gelirken meşaleleri atmayı unutmayayım da. Tamam. Bu yola daha gerekmez. Şimdi geliyorsun. Buraya gerekir mi? Pek gerekmez. Buraya geliyorsun. En azından bir şuraya atılsa hoş olabilir. Ne olur ne olmaz, her ihtimale karşılık. Oraya atmayacağım. Burası da bu şekilde kalabilir. Şimdi merdivenden çıkarken sadece meşaleleri koyacağım. Bu az meşale olduğunda e, maden, mağara tarzı yerlerde işe yarıyor ama hani buralarda böyle tehlikeli. E, yaratıklar doğabilir. Sonra bizlere sıkıntı çıkarır. Bu da hiç hoşumuza gitmez. Şuraya bir tane koymak istiyorum. Ve şu çıkışa yakın kısımda bir tane koyup bir tane de ne olur ne olmaz buraya atıp çıkmak istiyorum buradan. Tamam. Şimdilik ilk aşama için bu kadar maden yeterlidir bence. Hemen madenlerimi ısınması için fırınıma koyacağım. Topladığım kömürlerle demirleri ısınmaya bırakacağım. Burada da topladığım eşyaları şöyle atmak istiyorum. Ve bir şekilde sandık düzeni, sandıklar, variller yapmam lazım ki bu karışıklık, bu yetmemezlik önlensin. Şimdi ben e, odun almak istiyorum arkadaşlar. Şuradan odun, merdiven, kırık taş. Daha bir tane daha ver. Burada var mı odun tarzı bir şeyler? Var. Burada da var. Basamak da olur. Hani madenin girişini güzelleştirmek istiyorum. Hani bir maden ağzı, bir hoş bir şey yapmak istiyorum ama çalışma masası da yanımda bulunsun. Tamamdır. Git gel git gel yapmayalım. Zaten yedek vardı. Şu şekilde koyalım. Bakın bir kısmını daha çevirmek istiyorum. kırk sekiz tane oldu. Şimdi bu kırk sekiz tanenin en azından şöyle on iki tanesini çubuk şekilde yapsak. Geriye kalan kısımları şöyle çite çevirsek. Ondan sonracığıma ee, şimdi öncelikle şöyle bir iki şeklinde çıktık. Şöyle bir çıksak. Bir kat daha çıksak. Bir de şöyle çıksak. Sonrasında yanına şu şekil gelsek.
Burada bir boşluk bırakmışız. O zaman şurada da aynen bu şekilde yapsak. Bunu da şöyle alsak. Sonra yine buradaki gibi böyle. Yani giriş için böyle düzenli durdu aslında ama birazcık daha böyle, ee, daha doğal durmasını istiyorum açıkçası. Böyle çok düzenli oldu. Yoksa klasik böyle etrafını çevirebilirdim de. Böyle birazcık daha nasıl diyeyim. Örneğin şunları ver. Ee, mesela şöyle çıkmışız madenden. Şöyle şöyle. Bir adet de böyle yapsak. Ondan sonra çalışma masamızı alıp birazcık hani detay tarzında bir şeyler eklesek. Çalışma masamızı alıp şu şekilde yerleştirsek. Ondan sonra hmm, başka ne tarzda şeyler yapabiliriz? Şöyle yapsak, şöyle şöyle yapsak, şöyle yapsak, şöyle yapsak. Nasıl, hoş durur mu sizce? Sonra bunları bir de soysak. Bunlar bu şekilde kalsa. Acaba nasıl durur? Bunları da buradan çit, evet koyuluyor. Bu şekilde böyle gelse. Bence hoş, hani çok iyi değil, çok güzel olmadı ama çok kötü de değil. Arkası biraz şey durdu. Çok geniş durdu. Buralara da nasıl bir ayar çekebiliriz? Ee, buralara da mesela bundan versem. Şöyle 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 yapsak. Şöyle varillerden de bir şey yapmak istiyorum. Bir varil yapalım. Şöyle şöyle. Tabii ondan önce bir odun çevirmemiz lazım. Tamam, şimdi bunu buraya, bunu buraya. Çevirdiğimiz tahtaları da şu şekilde yapsak. İki tane varil. Tamam. Bu kısma da hem varili kullanacağımız. Üstüne de bir tane daha eklemek istiyorum açıkçası ama. Ya da şöyle yapsak. Böyle güzel durdu ya. Güzel oldu maden girişimiz. Yani fazla da dokunmaya gerek yok. Böyle hoş bir yer oldu bence. Ve girişi de meşalendirsek şöyle şu şekilde. Ondan sonra et bir dakika, benim kırık taşlarım Şu şekilde merdivenler yapmak istiyorum. Düzeltiyorum, duvarlar yapmak istiyorum. Şu şekilde buraya bir tane. Buraya bir tane. Şuraya bir tane. Örnek şuraya bir tane. Şu şekilde meşaleler yerleştirsem hem adamın çevresi güzelleşir hem de aydınlatma açısından bir güzellik olur. Bence hoş bir görüntü sağlayabilir. Bu variller hem süs için durmuş olur hem de çıkardığımız madenleri buraya yerleştiririz. Bence gayet güzel oldu girişi. Sonrasında buralara açtıkça, genişlettikçe merdivenle de destekleyip hem rahat hem de güzel görünümlü bir çıkış ayarlayacağımızı düşünüyorum. Şuraları da mesela şu şekilde gelsek nasıl olur? Çok da güzel olur. Hatta ve hatta bir tane tabela yapmak istiyorum. Şöyle tahtam ve çubuğum var nasıl olsa. üç tane veriyor. Tamamdır. Mesela buraya geldim. Şu şekilde maden girişi. Bence gayet güzel olur. Tamamdır. Ondan sonracığıma bu şekilde yapsak. Bazı yerlere kırık taş koysak. Hem patikamız güzel bir hale gelmiş olur. Evet, güzel oldu. Hatta ben buraya da tarla gibi bir yer yapacağımı söylemiştim. Bu tarla kısmına giden bir yol olmuş olur. Buraya da gelirim. Şöyle meşalendi, meşalendiririm. Meşa, meşalelendiririm. Heh, meşalelendiririm arkadaşlar. Bence güzel oluyor ya, yavaş yavaş. Etraf güzelleşiyor hafif hafif. Yani yavaş yavaş olacak zaten bunlar. Önce evimizi yaptık. Bize yetecek kadar. Madenimize bir giriş yaptık. Birazcık demir topladık. Yani güzel güzel yavaş yavaş ilerliyoruz sonuçta. Donanım edin gelişimini de yaptık. Hemen ben buradan şu şekilde çubuklarımla birazcık geriye kalan şu son iki tahtamı da çubuğa çevirip demirden eşyalara geçiş yapmak istiyorum açıkçası. Şöyle bir adet demir balta. Şöyle. En çok kürek kullanıyoruz sanırım. Yani bakıldığı zaman bir tane daha kürek yapsak pek de bir zararı olmaz. Geriye kalan bir çubukla da bu arkadaştan yapmak istiyorum. Kova yapmak istiyorum. Ee, tahtaları rica edeceğim.
Şöyle bir adet kalkan yapmak istiyorum kendime. Toplamışken değerlendirelim. Şöyle bir tane koluma da taktım kalkanımı. Bu aşamada bayağı iş görecektir uzun bir süre kalkan koruma açısından. Şöyle iki tanesini de çevirmek istiyorum. Bunlarla ee, fener yapmak istiyorum. Evet. Fener çok hoş bir görüntüsü var. Aslında bu e, duvarların üzerine fener daha çok yakıştırıyorum ben. Fakat demir gereksinimi olduğu için şu anlık demirlerimi en azından böyle şeyler için harcamak istemiyorum. Ama, ama mesela şuraya bir tane de gelsek, şöyle koysak çok hoş durur. Evet. Bence güzel oldu. Şöyle uyuyalım hemen arkadaşlar. Ee, yakın zamanda sanırım odun tahta arayışlarına da çıkmam lazım. Çünkü gerekiyor gibi duruyor. Ee, bu malzeme toplama işi sıkıcı bir iş olduğundan ben video dışında toplarım. Hani en azından tahtaları. Sandık yapar düzenlerim de. Ee, toprakları alıp e, sürekli E deyip duruyorum. Bunu da anlayamadım neden böyle yapıyorum. Heh. Burayı genişletip rahat bir geçiş alanı sağlamak istiyorum. Buraya bir sonraki bölümde liman tarzı bir şey yapacağım. Çünkü tam böyle botlarımla etrafa gezebileceğim güzel bir alan olur. O yüzden burayı birazcık genişleteceğim. Zaten burası geniş olduğu için kapatsak bile görüntüyü bozmayacaktır ama şurası tam riskli bir yer. O yüzden buraya fazla dokunmayacağım. Ama en azından buraya geçişimizi kolaylaştırmak için, hani atlayıp zıplamamak için şu şekilde e, toprakla bir yol oluşturmak istiyorum. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Şimdilik yeterli bu bence. E, bu alanımıza da gelen yol şu şekilde olsun. Tamamdır. Bence adamızı, yani yaşam alanımızı, yerleşim yerimizi yavaş yavaş güzelleştiriyoruz. Bence çok hoş, çok şirin bir yere dönüşüyor yavaş yavaş. Güzel ya, güzel. Buraya da bir adet meşale atmak istiyorum. Bence çok hoş, çok güzel duruyor. Maden girişimiz bu şekilde. Belki videonun dışında bu yolun açılımını sağlarım. Maden yapmam ama e, düzenlenmesini sağlarım. Birazcık da malzeme olarak odun toplarım. En azından bir sonraki videoya daha güzel bir girişimiz olmuş olur. Daha da rahat ederiz.
Şimdilik böyle. Videoyu hani fazla uzun tutmaya gerek yok. Madenimizi yaptık, malzeme topladık. Yaşam alanımızı, çevremizi güzelleştirdik. Hani bu kadar. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ya da beğeni tuşuna basabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.